Kutsal Meryem.
Günahsız gebe kalan.
Bağışlayın peder, günah işledim.
Dinliyorum.
Buraya öğretmenlik yapmak için geldim ama hazır olduğumdan emin değilim.
Adınızı yazınca...
Konuşma.
Ne?
Yok bir şey.
Şüphelerim var.
Senin mi?
Sakın bakma Anna Marie.
Kutsal kızım.
Kutsal Meryem, sen ki
Sana verilen hediyeden şüphe ettin. Bu manastıra gelmenin bir sebebi vardır.
Çizdiklerine dokunmamalıyız. Kız adını yazarsa lanetlenmişsindir. Kıpırdamayın. Tam arkanızda duruyor.
Kim olduğumu biliyorsun.
Ama ya sadece görmek istediğimi görmüşsem?
Anlıyorum kızım. Ama zamanla rahatlayacaksın.